Merhaba, Galatasaray taraftarı. Türkiye'nin en büyük kulübünün haberlerine ilgi duyuyorsanız, kanala abone olun çünkü burada Galatasaray'ın günlük en son haberlerini bulacaksınız. Brezilyalı oyuncu Marco, iki bin on dokuz ile iki bin yirmi iki yılları arasında Galatasaray'da oynadı. Toplamda Galatasaray için yüz kırk bir resmi maçta yer aldı, iki gol ve iki asist yaptı. Kulüpten ayrıldıktan sonra Marco, Sevilla'ya katıldı. Ancak, Galatasaray'daki gibi olmadı, İspanyol kulübünde Marco neredeyse oynayamadı çünkü birkaç sakatlık yaşadı. Bununla birlikte, İspanyol basınından gelen haberlere göre, Sevilla pazar açıldığında Brezilyalı oyuncudan kurtulmayı planlıyor. Ama Marco, Galatasaray'a geri dönebilir mi? Bilgilere göre, evet, bu olabilir. Galatasaray, şu anda yirmi yedi yaşında olan Brezilyalı'yı tekrar transfer etmeyi düşünüyor. Marco'nun fiyatı beş milyon euro. Sizce Marco'nun Galatasaray'a geri dönmesi iyi olur mu? Yoksa değil mi?